İslam alemi Ramazan ayına kavuştu. Kabe ve Mescid-i Nebevi başta olmak üzere dünyanın pek çok farklı noktasında camiler doldu taştı. Müslümanlar ilk teravih namazını eda ederek Ramazan'ı karşıladı.
Allahu Ekber.
İslam alemi 11 ayın sultanına kavuştu. Dünyanın dört bir yanında camiler cemaatle doldu. Yüz binlerce Müslüman Mekke-i Mükerreme'de Ramazan ayını karşıladı. Harem-i Şerif'te omuz omuza saf tutuldu. Kabe'de ilk teravih namazı eda edildi.
Allahu Ekber.
Medine'de de benzer görüntüler vardı. Umreciler ilk teravih için Mescid-i Nebevi'de buluştu.
Allahu Ekber.
Balkan ülkelerinde Ramazan top atışlarıyla başladı. Saraybosna'nın tarihi başçarşısı ay yıldızlı motifleriyle süslendi. Binlerce balon havaya bırakılarak kutlamalar yapıldı. Avrupa'da Ramazan için süslendi. Almanya'nın Köln kentinde caddeler ışıklandırıldı. İngiltere, Belçika ve İsviçre gibi Avrupa'nın birçok noktasında camiler teravih namazında dolup taştı. Rusya'da adres başkent Moskova'da bulunan Merkez Cami oldu. Kırgızistan'da ise cemaate Kur'an-ı Kerim ve İmsakiye takvimleri dağıtıldı. Afrika'da Tunuslular Ramazan'ın kadim geleneği olan hilal takibiyle Ramazan'ın ilk gününü belirledi. Mısır, Libya ve Cezayir'de cumartesi günü Ramazan ayına başladı. Lübnan'da ise Ramazan heyecanı İsrail tehdidi altında buruk yaşandı. Amerika'nın Chicago kentinde Müslümanlar meydanlara doluştu. İlahiler okuyup kutlama yaparak Ramazan'ı karşıladı. Bu sene Ramazan ayında en uzun oruç 15 saat 57 dakikayla Şili'nin Punta Arenas kentinde tutulacak. En kısa oruçsa 12 saat 52 dakikayla Londra ve Berlin'de tamamlanacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.